Evet arkadaşlar, denklemler soru çözümüne başlayalım. Denklemini sağlayan x değeri kaçtır? 4 işlem yapacağız. 5'i ne yapacağız? İçeriye dağıtacağız. 5x eksi 15 artı 6 eşittir 2x artı 12. 2x karşıya eksi 2x olarak geçer. 5x'ten eksi 2x çıkarırsam 3x kalır. Eşittir. 12 eksi 15, burada 12 var. Eksi 15 karşıya artı 15 olarak geçti. 12 artı 15 ne oldu? 27 oldu. 6 karşıya eksi 6 olarak geçti. 27 eksi 6 21 oldu. Her tarafı 3'e böldüğümde x ne olur? 7 olur. Cevabım B seçeneği. Bakıyorum doğru. Diğer sorumuza geçelim. Denklemini sağlayan x değeri. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 8 kere 4 32 eşittir 3x artı 5. 32'den 5 çıkarsa ne olur? 27 olur, eşittir 3x. Her tarafı 3'e böldüğümde x'in 9 olduğunu bulurum. Cevabım E seçeneği. Bakıyorum. Doğru. Diğer sorumuza geçelim. Bu tür soruda ne yapıyorduk? Paydaları eşitleyip paydayı sonra köşeye atıyorduk. Bunu 3 ile, hepsi 6'da birleşir değil mi? Bunu 2 ile çarpacağız. Çarpalım. 2 kere 2 4x artı 2 artı 3x artı 6. Bunu da eşitlememiz gerekiyor tabi. 6 ile. 6 çarpı 3 18 eşittir 2x eksi 4. Tamam. 4x artı 3x 7x eder. Burada 2 var. 2 artı 6 8. 18 daha 26 eşittir 2x eksi 4. Eksi 2x olur 5x. Bu buraya eksi 26 eksi 30 olur. Yani x buradan eksi 6 olur. Cevabımız Adana. Doğru. Bakıyorum doğru. Dördüncü sorumuza geçelim. Bakıyorum çözüm kümesini soruyor. Bu 3, 4 ve 2 kaçta birleşir arkadaşlar? 12'de birleşiyor değil mi? Bunu 4 ile, bunu 3 ile, bunu da 6 ile çarpacağım. Ne oldu? 4 kere 3 12x eksi 8 artı 6x artı 3 eşittir 12x eksi 4. Evet, 12 ile 6x, 12x ile 6x'i topladım. 18x etti. Eksi 8 artı 3 de eksi 5 eşittir 12x eksi 4. Şimdi 12x karşıya eksi 12x olarak geçti. 6x oldu. Bu da artı 5 olarak karşıya geçti. 1 oldu. Doğru çözdük değil mi arkadaşlar? Bir bakayım buraya bir. 1 oldu, tamam. 18x'ten 12x çıktık. 6x kaldı, tamam. X 1 bölü 6 oluyor. Bir yerde hata yaptık. Ben bir kontrol Ediyorum şöyle bir. Şimdi 4 ile genişledik. 4, 8, 12. Bunu 3 ile, bunu 6 ile, tamam. 4, 8, 12x eksi 8 artı 6x 6x artı 3 tamam. Bu da 12x eksi 4 tamam. Ne oldu? 18x eksi 5 eşittir 12x. Burada da 18x'ten x çıktı. 6x artı 5 daha 1. X ne oldu? X 1 bölü 6 oldu. Ben bir bakayım bu soruya. Yani bu işlem hatasını yapmayı nasıl başarmışım bilmiyorum ama. Arkadaşlar 12x eksi 8 artı 6x artı 3 eşittir 18x eksi 1 oluyor. Ben <laughs> 6 ile 3'ü çarpıp 12x demişim oradan. Neyse 18x'ler birbirini götürüyor. Eksi 5 eşittir eksi 6 oluyor. Tabii ki eşit değildir. Böyle bir sonuç çıktığında ne yapıyorduk? Sonucumuz boş küme oluyordu arkadaşlar. Cevabımız Ankara yani. Bir de Ankara diyelim. Evet, doğru. Diğer sorumuza geçelim. Denkleminin çözüm kümesi nedir? Şimdi x eksi 3 ne olur? X eksi 3 bölü x eksi 3. Bunlar birbirini götürür 1 olur. 1 eşittir x eksi 2. X buradan ne oldu? 3 çıktı. Cevabımız Ankara. Bakalım. Boş kümeyim. X3 olamaz ki arkadaşlar. Ben bir hata yaptım. Şimdi arkadaşlar çözüm kümesini bulduk ya, mesela 3 diye bulduk. Sonra ne yapıyoruz biliyor musunuz? Paydaya koyuyoruz. Paydayı 0 ediyor mu diye bakıyoruz. Bakın 3 bizim paydayı 0 ediyor. Bir şeyin 0'a bölünmesi tanımsızdır. Öyleyse 3 olamaz yani çözüm kümesi. Yani çözüm kümesi bu durumda boş küme oluyor. Tamam mı? Bu önemli. Bunu kontrol etmeyi unutmuyoruz sorularda. Denkleminin kökü 4 olduğuna göre a kaçtır? Kökü 4 olduğuna göre x yerine 4 koyarım. Ben 4 eksi 1 3, 3 kere 3 9. 9 artı 4a eşittir 4 kere 8, 8 artı 5 13. 4a eşittir 15 eksi 9. 15'ten 9 çıkarsam ne olur? 6 oluyor. Allah'ım yarabbim, yine mi hata yaptık? 4'ten 1 çıktı 3 kere 3 9. 9 artı 4a 4 kere 8 8 9 10 11 12 13. 8 artı 5 13 ediyor. Tabii ki de 4a eşittir 4 oluyor. A buradan 1 oluyor. Yani cevabımız C seçeneği. 6 Ceyhan doğru. Diğer sorumuza geçelim.
Bana x artı y'nin toplamını soruyor. Şimdi bakıyorum. Ne yapabilirim? Burayı eksi 2 ile çarpayım. Eksi 2, 2 x'leri götüreyim. Y'den çözüme ulaşayım diyorum. Şimdi yukarıdaki sayımı yazayım. 2x artı 3y eşittir 13. Aşağıya burayı eksi 2x ile çarpıyorum. Eksi 2x artı 4y eşittir eksi 6. Şimdi taraf tarafa toplayalım. 2x'ler birbirini götürdü. 4 3 artı 4y artı 3y 7y eder. 13'ten 6 çıkarsa da ne olur? 7 olur değil mi? Y buradan 1 çıktı. Y 1 olduğuna göre 1'in de yerine koyalım. Y 3 çarpı 1 3. Buraya gitti 10. X buradan 5 çıkar. Bana x artı 5'in y'nin toplamını soruyor. 5 artı 1'den 6 olur. Cevabımız D seçeneği. 7'ye bakıyorum. D seçeneği mi doğru? Diğer sorumuza geçelim. Yukarıdaki tabloda verilen x, y değerleri arasında y eşittir ax artı b biçiminde bir bağıntı vardır. Bu bağıntı ile birlikte y eşittir 4x eksi 1 bağıntısı da sağlayan x değeri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ne diyor? Y eşittir ax artı b şeklinde. Yani mesela y yerine 8 koyduğumda x 2 olur diyor. 8 eşittir 2a artı b oluyor. Sonra y yerine 11 koyduğumda x 3 olur diyor. Ya 3a artı b olur diyor. Bağıntılı x değeri. Şimdi bu enteresan bir soruymuş arkadaşlar. Şimdi bu bağıntı ile birlikte y eşittir 4x eksi 1 bağıntısında sağlayan x değeri hangisidir? Bakıyorum mesela x 2 olsaydı y 8 oluyormuş. 8 eşittir 4, 8 eşittir x2 4 eşittir 7 oluyor. Olmuyor. X3 olsa 4 kere 3 12 eksi 1 y de 11 oluyor. Bunu sağlıyor. Yani bu bağıntısını sağlayan x değeri neymiş? Burada 3'müş. Cevabımız Ceyhan oluyor. Bakıyorum. Evet, Ceyhan doğru. Evet, diğer sayfamıza geçelim. Denklem sistemini sağlayan x değeri kaçtır? Y eşittir 2x değil mi arkadaşlar? Y yerine 2x koyduğumda 5 çarpı 2x 10x artı 3x daha 13x 26 ise x buradan 2 çıkar. X 2 ise y de 4 olur. Bana x'i soruyor zaten. Cevabım A seçeneği doğru. X artı y artı z'nin toplamını soruyor. Şimdi bakıyorum şurayı ne yapsam? Eksi ile çarpsam. Eksi ile çarpsam ne olur? Buradan x kalır.
Buradan 3y kalır. Burada eksi z olur topladığımızda. Toplasak 5x, 5y, yani toplayalım hepsini. 5x, 5y, 5z oluyor toplayınca. 5 parantezinde x artı y artı z oluyor toplayınca yani. 10 ile 13, 17 ile 13'ü topladığımda da 30 oluyor. Her tarafı 5'e böldüğümde x artı y artı z'nin 6 olduğunu buluyorum. 10 Bursa yani doğru. Diğer sorumuza geçelim. Denklem sistemini sağlayan x, y değerleri için x çarpı y kaçtır demiş. Şimdi bakıyorum bir. Bunu y ile bunu x ile çarpayım. 3y artı 2x eşittir 2xy oluyor. Şimdi 3x eksi 4y de 1'e eşitmiş. 3x eksi 4y 1'e eşitmiş. Evet. Şimdi şu denklemde x'e 5 versem, y'ye de 4 versem 5 kere 3 15 eksi 16 oluyor. Olmuyor. 6 versem 18, bir dakika. Şimdi x'e 3 versem burada, y'ye de 2 versem 9 eksi 8'den 1 oluyor. Tamam. X 3, y de 2. Buna koyalım yerine. Bu uyuyor mu? 3 kere 2 6, 6 kere 2 12 eşittir. Y'ye 2 verdik. 3 kere 2 6, x'e 3 versek 3 kere 2 6. 6 artı bunu da karşılıyor. X3 Y 2'ymiş demek ki. Bana 3 ile 2'nin çarpımını soruyor. Cevabımız D seçeneği 11 Denizli. Bazen arkadaşlar hani bu şekilde deneyerek hani rakam vererek bulabilirsiniz. O şekilde daha kolay olur sorumuzun cevapları. Bazı sorularda öyle yapabilirsiniz. Olduğuna göre y aşağıdakilerden hangisidir demiş. Evet. Şimdi burayı 2 ile çarparsam buradan 2y'leri götürebilirim. 2bx eksi 2y 6 oldu. Buradan 2y toplayalım. Ax artı 2bx eşittir 10 oldu. X parantezinde a artı 2b eşittir 10. Şimdi burada a eşittir 3b değil mi buradan? A yerine 3b koyduğumda 5bx eşittir 10 ise b çarpı x eşittir 2 oluyor. Onu 5'e böldüğümde yani b değerim 2 bölü x oluyor benim. Şimdi b yerine 2 bölü x yazdığımda a da 6 bölü x oldu. Şimdi buraya a değerimi yazayım. 6 bölü x yazdığımda x'ler birbirini götürür. 6 artı 2y eşittir 4 oldu. Buradan eksi 6 2y eşittir eksi 2. Y oradan eksi 1 çıktı. Cevabımız Bursa oluyor. Doğru. Diğer sorumuza geçelim.
Eşitliği her x, y reel gerçel sayısı için sağlandığına göre a bölü b oranı. Şimdi her sağlandığına göre 0 eşittir 0 olmalı. Neydi? A eksi artı b eşittir 0'da a da 0 olmalı, b de 0 olmalıydı. Eğer eşitliğin her bütün reel sayılar tarafından, gerçel sayılar tarafından sağlanıyorsa. Bu 0'a eşit, bunu da 0'a eşit diyeceğiz. Buradan a eksi 5 bölü 2, b de 3 bölü 2 çıkıyor. Bana a bölü b oranını sormuş. 2 bölü 3 eksi 5 bölü 3 oluyor. Yani cevabım 13 Adana A seçeneği doğru. Denklem sisteminin çözüm kümesi boş küme olduğuna göre m kaç olmalıdır? Boş küme ne demektir arkadaşlar? Yani denklemler birbirine paralel olacak demektir. O da neydi? Bu x'in katsayıları bölü birbirine eşittir y'nin katsayıları bölü eşit değildir. Bu sabit sayıların bölümleriydi. Yani 8 bölü 6 eşittir 4 bölü y parantezinde m eksi 2 yazarsak m eksi 2 oluyor. İçler dışlar çarpımı yapalım. 8m eşittir 16 eşittir 24. 24 ile 16'yı toplayalım. 8m eşittir 40 oluyor. M buradan kaç çıkıyor? 5 çıkıyor. Cevabımız C seçeneği doğru. Denklemler soru çözüm videosunu da bitirdik. Tam 213. sayfaya geldik arkadaşlar. Çok az kaldı. İlerliyoruz. Kitabımızın yarısından fazlasını bitirdik. Videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olunuz. İyi günler diliyorum.